Seslenmelidir. At kişnemesinden, kargı sesinden, kargı sesinden. Dağlar seda verir, seslenmelidir, seslenmelidir. Hey hey, yine de hey hey, Köroğlu döner mi kendi şanından, kendi şanından? Çıkarır çoğunu er meydanından, er meydanından. Fırat köpüğünden, düşman kanından, düşman kanından. Çevre dolu şalvar ıslanmalıdır, ıslanmalıdır. Fırat köpüğünden, düşman kanından, düşman kanından. Çevre dolu şalvar ıslanmalıdır, ıslanmalıdır.
Şimdi ben sana
Şimdi dikkat olsun, dikkat olsun.
Ha?
Şimdi dikkat olsun. Dikkat olsun, dikkat.
Ha?
Dikkat olsun, dikkat.
Ha?
Dikkat.
Annelerimize teşekkür ediyoruz. Şimdi Final Akademi Okulları Müzik Öğretmeni Ferdi Boğan'ın yönettiği Gökkuşağı yedi kulübü öğrencileri işbirliğiyle hazırlanan Resim Ritim grubunu huzurumuza davet edeceğim. Ritim grubumuz sahneye hazırlarken size hayatta hiçbir şeyin imkansız olmadığını kanıtlayan bir insanın konuşmasını izleteceğim. Bazı insanlar sadece varlıklarıyla umut olurlar. Nick Vujicic de bunlardan biri. Kolları ve bacakları olmadan doğmuş ama yüreğiyle dünyayı kucaklamayı başarmış bir insan. Şimdi onun ilham veren konuşmasını birlikte izleyelim.
Ya bizim belediyede çalışan kadın.
Ha?
Belediyede çalışıyor.
Kim?
Bizim belediyede.
Kim?
Kadını tanıyor.
Neden?
Belediyeden, burada belediyede tanıştık. Tanıyor. Konuşuyoruz sürekli.
Neden? Neden tanıyorum?
Belediyeden, bizim belediyeden.
Neden?
Şey, bunun şey konuşma şey paşa.
I wasn't ready. I have no arms and no legs, but I'm very thankful that I have a little thing
Ben anlamam ki ben bunu. Neden?
People freak out when they see me for the
Ne?
Ben işte ben bunu an anlamam ki.
first time. It's so cool. I was at a water slide um, all by myself.
Ben an, paşa anam anlama geç, geçsin geç.
Everyone always said in a lot of slides, waiting for other people to come
Ha?
Ben de anlamıyorum.
down, and people I come and they're freaking out. They're like, you know, like this.
Ben bunu
And I was so tempted to look at myself and go, what
anlamam ki.
Anladım.
happened? You know?
Ben anlamam ben bunu.
Anladım. Tamam.
Ha sen?
An, ben de anlamıyorum.
There were times where I sort of looked at my life and thinking, well, I can't do this and I can't
<laughs>
Boş ver.
do that. And you keep on concentrating on the things that you wish you had or the things that you wish you didn't have.
Boş ver geç gitsin. Takma kafana.
Ben bunu
And you sort of forget what you do have. And there's no point, I believe, in my life where I wish I had arms, legs, I wish I had arms, legs, I wish I had arms, legs, because wishing won't
anlamam ki ben bunu. Neden? Ben bunu anlamam ki.
Anladım.
help. But what I've seen in life are just a couple key principles, and the first thing that I've seen is to be thankful.
Sen? Ben bunu anlamam ki.
It's hard to be thankful, man. I tell you, when I was eight years old, I, I sort of summed up my life and thought, I'm never gonna get married.
Kardeşim.
I'm, you know, I'm not gonna have a job. I'm not gonna have a life of purpose. What kind of a husband am, am I gonna be if I can't even hold my wife's hand? It's a lie to think that you're not good enough. It's a lie to think that you're not worth anything.
Olur.
Anladım.
It's freezing, I can't feel my hands.
Ben anlamam ki ben bunu.
<laughs> I love life. You know, so many people come and say, how come you smile so much?
Sen? Ben bunu
And I'm like, well, it's, it's, it's a long story. <laughs> But it's very simple at the same time.
yeah.
You see, it's very hard to smile sometimes in life. There are things that happen that you don't know and you don't understand, and you don't know if you're gonna get through it. You know, you go through your storms in life and you don't know how long this storm's gonna be. And today I wanna share with you some principles that I've learned in my life that you can use in yours.
Being patient is beautiful, and I, I tell you, it's the hardest thing. But I realize I may not have hands to hold my wife's hand, but when the time comes, I'll be able to hold her heart. I don't need hands to hold her heart. You know, it is scary to know how many girls have eating disorders. It is scary to know how many people are just angry at life because of their situation at home and angry at others. It's scary to know how many people actually feel like they're worth nothing. Every single girl right here, right now, I want you to know that you are beautiful. You are gorgeous just the way you are. And you boys, you're the man. On this D V D, I share my experiences in life of how I've overcome challenges and seen a new, fresh perspective in life, to be thankful, to dream big, and to never give up. I speak to children, youth, and adults about key issues and principles that I've applied in my life that has given me the strength to conquer all that comes before me.
Davula çal kalkacağım. Davula geliyor.
Hı?
Davul çalacağım. Davul.
Engellerin hayata engel olmadığını bir kez daha bu videoyla görmüş olduk. Şimdi ritim grubumuz hazırlanırken velilerimizden biri konuşma yapacak. Gökkuşağı İzci Kulübü velilerimizden Elif Altun'u konuşmasını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Hoş geldiniz sevgili misafirlerimiz. Ben Elif Altun, Koray Altun'un annesiyim. Koray erken doğumdan sonra beyin hücrelerinin hasar görmesinden dolayı konuşması, yürümesi geç oldu. El becerileri, yani her tür, her alanda çocuk, diğer çocuklardan geride gelişmesi oldu. Ee, özel eğitim, diğer okul, ilkokul, ortaokul eğitiminden sonra e, bir etkinlikte Bedriye ile tanıştık ve Koray'ın da katılmasını rica ettim. Koray bu alanda, sosyal alanda çok gelişmeler sağladı. İzcinin çok faydaları oldu Koray için. Ee, aynı durumda, aynı Arkadaşlarla paylaştığımız duygularla bütün zorlukları yap-, yap-, yaşadığımız engelli çocuklarımızla birlikte, burada engelli çocukların anneleriyle birlikte adeta bir aile olduk. Çocuklarımızın ortak paydalarımız bizim için aynı zamanda da aramızda farklı engelli çocuklarımız da gelmekte. Bazen de bunların uyum sağlamasında zorlanıyoruz. Çocuklar anne çocukla birlikte olması gerek, gerektiğinde daha çok çocuklar daha verimli oluyorlar. Çocukların anneler olarak her zaman çocuklarımızın yanında olmalıyız. Onlara her türlü bedenen, ruhen, her türlü onlara destek olmalıyız. Bu, bu konuda bize her türlü yardımlarını esirgemeyen Belediye Başkanımız Sayın Hasan Altun'a, Hasan Akgün'e, belediye liderimize ve Hüner Okullarına, bütün değerli, bizim yanımızda olan herkese teşekkür ederim.
Tamam. Sa Sağlığı altın diyor, altın altın.
Benim, benim, benim başkanım. Benim adamım.
Kim?
Benim, benim adamım o.
Annelerimize teşekkür ediyoruz. Ve artık ritim grubumuz hazır. Karşınızda Ferdi Boğan'ın yönettiği ritim grubu.
Geldi.
A. A. Evet, bir şey söyleyeceğim. <coughs> Bir şey söyleyeceğim önce. Her sene biz bunu yapıyoruz ama bu sefer ters bir şey yapalım. Ters köşe yapalım. Hep biz başlıyoruz. Bu sefer seyirciler başlasın. Olur mu? Olur mu? Seyirciler, izleyicilerimiz bizlere ağızlarıyla ritim yapsınlar mı? Ama önce siz alkış alın. Bu kadar, bu kadar, bu kadar alkışlı kalmazlar, onu söyleyeyim. Önce seyircilerden bir ağız ritmi alalım. Ta ta. Yapmayalım, onlar yapsın. Biz yorulduk. Ta ta. Ta ta ta. Ta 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 ta.
Ta. Ta ta
Oluyor mu?
Komik mi? Komik mi? Komik mi?
<laughs>
Komik mi? Komik mi? Komik mi?
Evet, önce, önce, evet. Önce seyirciler kendilerini bir alkışlasınlar. Çünkü doğarken hep söylüyorum, doğarken kalp ritmiyle doğuyor. Yani kalp ritmiyle, kalp atışlarıyla doğuyorsunuz. O yüzden e, yani ritimsiz bir nefes alışverişiniz maalesef yok. Dolayısıyla kulaklarınız çok güzel ve bunun için de bir kez daha kendinizi alkışlayın. Şimdi ee, arkadaki arkadaki grubumuzun işi daha zor. Çünkü ayakta çalıyorlar. Sadece arkamı gösteriyorum. Üç, dört.
Bir şey diyeceğim. Seyircilerimizi biraz uyutalım mı? Evet. Çok yorgun olanlar vardır. Hemen uyuyorlar zaten. Evet. Şimdi sağ tarafımızda yalnız e, bir prensesimiz de vardı. E, Defne'ye ayrı bir alkış alalım. Ritim Cemil'e de ayrı bir alkış alalım mı?
Çok teşekkür ediyoruz. Ellerini yordular. Şöyle, ritim kalbimizde var ama ellerimizle beraber birleştiği zaman daha güzel bir şey oluyor. Ve bunu birleştirdikleri için ee, çok çalıştılar. Gerçekten, çünkü kalp ritimlerini duyuyorlar. Kalp ritmini duyan herkes için de bir alkış alalım ve teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Aslında bizim için kolay gibi gözüken bu ritim çalışması öğrencilerimizin çok fazla emeğini aldı. Orada çok büyük bir emek var.
Suat Atar.
Büyükçekmece Köy Okulları Müzik Öğretmeni Ferdi Boğa'ya emekleri için çok teşekkür ediyoruz.
Atar.
Sevgi, dayanışma ve empati ile engelsiz bir yaşamı hep birlikte inşa edeceğiz. Sevgi varsa engel yoktur. Şimdi tiyatro gösterimizi izlemeden önce Gökkuşağı İzci Kulübü velilerimizden Emine Çalış'ı konuşmasını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Hoş geldiniz misafirlerimiz öncelikle. Ben Kader Çalış'ın annesiyim. Emine Çalış ismim. Ee, Kader'in birazcık hikayesine dokunayım. Evimde dört tane engellim var. İkisi torunum, iki tanesi kızım. Bir tanesini okuttum. Kader'i de özel eğitimlerle, e, Büyükçekmece Belediyesi olarak, İzci Kulübü olarak baştan başladım. yirmi beş senedir de hala devam ediyorum. Ama Kader çok ilerledi, çok farkları var. Çok güzel gidiyor. Bedri liderimin sayesinde. Çok şeyler bekledik ama fazlasıyla yapıldı. Yani